Ak yürekler, ak ak yürekler, yeni Türkiye, yeni hedefler.
Sevgiyle, muhabbetle karşıladınız. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah dert verip derman aratmasın. Yedi buçuk yıldır AK Parti'nin il başkanlığını yapan bir kardeşimiz. Elimden geldiğince şehrin sorunlarını, hemşehri derneklerimin sorunlarını da ilgilenen bir kardeşimizim. Ve siyasette de yirmi dokuz yılımı tamamlamış bir kardeşiniz. yirmi dokuzuncu yılımdayım siyasette. bin dokuz yüz seksen altı e, Çarşamba ilçesi Irmaksırtı köyünde o gün Refah Partisi'nin mahalle temsilciliğiyle ben siyasete ilk adımını atan bir kardeşimiz. O gün bugün istikametimizde yürüyoruz. Hedefimizde yürüdük. Zikzak yapmadık, yalpalamadık. E, ideallerimizin uğruna mücadele ettik. Cenab-ı Allah da bizi bugün sizin karşınıza üçüncü sırada milletvekili adayı olarak çıkarttı. Siz takdir ederseniz, Cenab-ı Allah nasip ederse inşallah bu bilgi birikimimizi, tecrübemizi daha üst noktalardan size hizmet etmek, şehrimize hizmet etmek adına kullanacağız.
Bize her yer Türkiye, bize her yer Türkiye.